Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem, Asyam karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem lo, Asyam karalar bağlar. Lüberde, lüberdem, çekin yüzüne perdem. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Üçüncü ezgimiz Yöre Malatya, Adıyaman yöresinde gelmiş. Derleyen Ahmet Yamacı. Ahmet Yamacı da halk müziğine ve e, repertuarımıza çok değerli katkılar sunmuştur. Kendini saygı ve sevgiyle anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi Makaram Sarı Bağ. Bakın yine aynı mantık. İki dörtlük giriş hep aynı. Si bemol iki, iki dörtlük ve Es iki on altılık bir sekizlik. Fakat burada şöyle bir durum var. Şimdi bir önceki ezgiden potpöri yaptığınız zaman bu ezgiyi geçtiğinizde şuradan değil de direktmen e, sözden girerseniz daha e, dinamik olur ve daha e, canlı bir durum e, söz konusu olur. Bakın şurası, şura devriyeler sardı da bizi meğer kaderim. Bu nakarat bölümü cevabı, müziğin cevabı olduğu için cevaben girmeniz potporide geçkide sıkıntı yaratabilir. Neydi? Ekin ektim çöllere de, oradan geliyorsunuz. Buradan makaram sarı bağlar lo kız söyler linalar. Yani demek oluyor ki biz geçkiyi şuradan yapacağız. Şu gördüğümüz nakaratı e, eserin e, şan bölümünde nakaratta kullanacağız. Yani şurayla geçmeyin. Geçerseniz sıkıntı yaratır. Burayı es geçeceksiniz. Direkt buradan gireceksiniz. Bu durumda ne yapacağız? Buradan gireceğiz. Es, do, re, mi, mi, sol, mi, re, re, do, mi, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, es ve yine tekrara geliyor. Do, re, mi, mi, sol, mi, re, re, do, mi, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, es, si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, do, la, do, si, la, la, es, do, si, do, la, la, es, do, si, la, es, Es, si, do, re, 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 do, re, mi, re, es ve şimdi burası geliyor. Es, si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la. Ve burayı iki kez yapıyor. Tabi bu nakarat, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Nakaratlar serbesttir. E, bıktırmadan. Evet, şimdi bir solfejine bakalım. Ne demiştim? Ekinekle direkt buradan gireceğiz. Es, do, re, mi, mi, sol, mi, re, re, do, mi, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, es, do, re, mi, mi, sol, mi, re, re, do, mi, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la, es, do, si, do, la, la, do, si, la, la, si, do, re, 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 do, re, mi, re, si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la, es, si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la. Yani ne yaptık? Tamamladık. Şimdi ne oluyordu? Öbür ezgiden buraya geçince şunu yapacağız. Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyüm lo, Asiyem karalar bağlar. Löberde, löberde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Tabi biraz daha hızlandıracaksınız. Makaramda ipliğim lo, Asya benim kekliğim. Bu şekilde çala çala hızlandıracaksınız. Evet, üçüncü ezgimizi de aldık. Arkadaşlar bunlara birçok ezgi ekleyebilirsiniz. Yani e, istediğiniz kadar iki dörtlük, ardına üç dörtlük olabilir. Dört dörtlükleri de bir arada çalışırsanız daha iyi olur. İleride örneklerini sunacağım. İki dörtlükle başladık. Daha üç dörtlüklerimiz var, üç sekizliklerimiz var, var oğlu var. <laughs> Evet, şimdi pratiğe geçelim. Bu ilk potporide umarım başarılı olacağız.
Evet, üçüncü sevimli minik eserimiz, halaylarımızdan güzel bir halayımız Makaram Sarı Bağlar. Bunu da nakarattan değil, direkt şanla giriyoruz. Nereden giriyoruz? Hemen E, makaram sarı bağlar yazan yerden. Es, do, re, mi, mi. Burada yine kesik çalabilirsiniz. E, do, re, mi, mi, do, re, mi, mi. Ve aşağıdan devam ediyor. Sol, mi, re, re, do, mi. Sol, mi, re, re, do, mi. Bak burada. Sol, mi, re, re, do, mi de yapabilirsiniz. Mi, re, si, do, re, mi, re, si, do, re. Kız söyler ge, kız söyler ge. Şimdi re, do, la, si, do, la, re, do, la, si, do, la. Kıstırarak re, do, la, re, do, la, si, do, la veya re, do, la, si, do, la böyle de yapabilirsiniz. Evet, toparlıyorum. Do, re, mi, mi, sol, mi, re, re, do, mi, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, si, do, re, re, mi, re, si, do, re, si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la. Ne yaptık? Niye ben ölmüşümden aldık? Ee, Asiyam karalar bağlar. Bir daha alıyorum. Si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la, es, do, si, do, la, la, es, do, si, la, es, es, si, do, re, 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 do, mi, re, re. Niye ben ölmüş müden alıp geliyorum. Si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la, es, do, si, do, la, la, es, do, si, la, es, si, do, re, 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 do, mi, re, re, es. Şimdi nakarat. Si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la, es. Si, do, re, re, mi, re, si, do, re, re, do, la, si, do, la, do, si, la, la. Yani bu.
Löverde'ye bağlıyor tekrar şu. Makaram sarı bağlar loy, kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar, kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem lo, Asyam karalar bağlar. Löberde, löberde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler kerdi da bizi, meğer kaderim böyle. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Makaramda ipliğim lo, Asya benim kekliğim. Ve böyle geliştirerek, yani şimdi ama buradaki e, konsept potpori olduğundan o yüzden illa dört dörtlük icra etmeniz gerekmiyor. Böyle potpori söylerken zaten sözlerin altına illa bağlamayı e, dört dörtlük çalmanız da gerek, gerekmiyor. Bu ismi üzerinde kısa kısık potporinin gerçek anlamı şudur. Kısa bölümlerden oluşan ezgilerini birbirine ekleyerek seslendirmektir. Potpori odur. Podcast vardır. Kısa video, kısa müzikler. Ağrı dağından uçtum, çayır çimene düştüm, çayır çimene düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yâre düştüm, vefasız yâre düştüm. Ekin ektim çöllere de yol durmadım ellere. Küçücükten yar sevdim de sevdirmedim ellere. Çıt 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 çedene, sar bedeni bedenem. Dünya dolu yar olsa da sevdiceğim bir tanem. Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar lo, kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem, Asyam karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem lo, Asyam karalar bağlar. Lüberde, lüberdem, çekin yüzüne perdem. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle.